Bugün matematik çalışma kitabı bölme işlemi ile ilgili sayfa 98-99'daki konu değerlendirme 12'nin sorularını cevaplayacağız. Birinci sorudan başlıyoruz. Yukarıdaki ardışık çıkarma işlemi ile ilgili yapılan işlem aşağıdakilerden hangisidir? Burada gördüğümüz gibi 30'dan 6'yı çıkarmışlar. Yani bu ne? Bu 30 bölü 6 olan bir bölme işlemi. Kaç kere var? 5 kere var. 5 kere 6 30. 0'dan 0 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Yani gördüğümüz gibi bu ne demek? 30 bölü 6 eşittir 5. Yani bunu nasıl yazıyoruz? 30 bölü 6 eşittir 5. Yan yana bölme işleminde, yani bu cevabımız C şıkkı. Diğer soruya bakıyoruz. Yukarıdaki bölme işlemine göre üçgen yerine yazılacak sayının rakamlarının toplamı kaçtır? Üçgenimizin neymiş? Bu bölünen. Bölüneni bulmak için bölen ile bölümü çarpıyoruz. Ve kalanı ekliyoruz. Hemen yapalım. Bölüm 19, bölen 4 çarpıyoruz. 4 kere 9 36, elde var 3, 4 kere 1 4, 3 de elde 7, 76. Bir de neyimiz vardı? 76'ya kalanı ekleyecektik. 3'ü 79. Yani bölünenimiz 79. Üçgenimiz 79. Peki ne diyor? Yukarıdaki bölme işlemine göre üçgen yerine yazılacak sayının rakamlarının toplamı kaçtır? Şimdi rakamlarını topluyoruz. Sayımız 79. Bir 7 var. 7 rakamı, bir de 9 rakamı var. İkisini topluyoruz. 16 yapar. Yani cevabımız 16'dır. Şimdi ikinci soruyu bir okuyalım. Aşağıdaki hangisi kalansız bir bölme işlemidir? Şimdi tek tek yapalım. 94'ü 7'ye bölelim. Bir kere var 9'da 7 bir kere var. Bir kere 7 7.
9'dan 7 çıktı 2, 24'te 3 kere var. 3 kere 7 21. Kalan 3. Bu kalansız değil. Kalan 3 burada. Diğerini yapalım. 91'i 5'e bölerim. Yine bir kere var. 1 kere 5 5. 9'dan 5 çıktı 4. 41. 41'den 8 kere var. 8 kere 5 40. 1. Burada kalanımız 1. Burada kalanımız 1. Burada kalanımız 3. Şimdi bir de 96'yı 6'ya bölelim. 3 kere var. Yanlış burası. Bir kere var. Bir kere 6. 6. 9'dan 6 çıktı. 3. 36'dan 6 kere var. 6 kere 6. 36. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Evet, gördüğünüz gibi burada kalan 0. Yani bu kalansız bir bölme işlemi. O zaman ne cevabımız? C şıkkı. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bir bölme işleminde bölen 8'dir. Bu bölme işleminde kalanların alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bölen 8 ise kalan bölenden küçük olmak zorunda. O zaman bölenden küçük 7 olabilir, 6 olabilir, 5 olabilir, 3 4 olabilir, 3 olabilir, 2 olabilir ve 1 olabilir. Bunları toplayalım. 7, 6 daha 13, 5 daha 18, 4 daha 22, 3 daha 25, 2 daha 27, 1 daha 28. Yani bunun alabileceği değerler toplamı 28 olabilir. Dikkat edeceğimiz bölenden küçük olması. Kalanın bölenden küçük olması. Üçüncü soruda bir sayı 7 ile çarpmış 84 bulmuş. Yukarıda verilen eşitlikte kare yerine hangi sayı yazılmalıdır? Bu gibi sorularda ne yapıyoruz? Bu 84'ü 7'ye bölüyoruz. Bölelim. 84 bölü 7 bir kere var. 1 kere 7 7. 1 kaldı 14. 14'te 7 2 defa var. 2 kere 7 14. Evet. Burada kare yerine 12 yazabiliriz. Çünkü 12 ile 7'nin çarpımı 84 eder. Bir bölme işleminde bölen 7 ve bölüm 13'tür. Bu bölme işleminde bölünen en fazla kaç olabilir? Burada dikkat edeceğimiz kalanın bölenden küçük olması. Yani kalan 7'den küçük olacak. En fazla kaç olabilir? 6. Yani demek ki 6 ekleyeceğiz. Hemen bölüneni bulmak için bölenle bölümü çarpıyoruz. 13 çarpı 7. 7 kere 3 21. 7 kere 1 7. 2 de elde 9. Ne bulduk? 91. O zaman kalan 0 olur. Peki ne olması lazım? En fazla dediği için kalan en fazla 6 olabilir. Evet, 91. Kalan da en fazla 6 olabilir. O zaman önlemimiz kaç olur? 97. Yani bu kalan en fazla 6 olabilir. Çünkü niye 6 olabilir? 7'den küçük olması gerekir. 99. sayfaya geçiyoruz. Bir bölme işleminde bölünen 29, bölen ise 3'tür. Buna göre bölüm ve kalanın toplamı kaçtır? Hemen bölünen 29, bölen 3 yapalım. 29'da 2'de 3 yok. 29'da 3 9 kere var. 9 kere 3 27. Çıkartıyoruz. Kalan 2. Bölüm 9 ne diyor? Bölüm ve kalanın toplamı. Bölüm bu. Bölüm. Kalan ise 2.
Ne diyor? İkisinin toplamını istiyor. Hemen 9 ile 2 topluyoruz. Evet, 11 cevabımız. Caner biri 64, diğeri 32 sayfa olan iki hikaye kitabını her gün 8 sayfa okuyarak bitiriyor. Caner iki hikaye kitabını kaç günde bitirmiştir? Bakalım. Her gün 8 sayfa okuyor. Birincisi 64 sayfa. Her gün 8 sayfa okursa 64'e 8, 8 kere var. 8 kere 8 64. 4'ten 4 çıktı 0. 6'dan 6 çıktı 0. Şimdi burada ne? 64 sayfalık kitabı 8 günde okuyor. Tamam mı? 8 günde okuyor. Diğerini 32 sayfalık kitabı 8'e böleceğiz. Onda 4 günde okur. Bu da 4 gün. O zaman ne yapıyoruz? 8 ile 4'ü topluyoruz. Kaç eder? 12. Yani 12 günde bitirmiş. Bir miktar elma 6 kişiye paylaştırılıyor. Şimdi burada bileceğimiz hemen bir elmamız var. Bölme işleminde bunu bilmiyoruz. 6 kişiye paylaştırıyoruz. Paylaşma sonunda her kişiye 4 elma düşüyor. Yani bölüm 4. Ve 2 elma artıyor. Yani kalanımız 2. Buna göre başlangıçtaki elma sayısı kaçtır? Burada ne yapacağız? Bölüneni bulmak için bölenle bölümü çarpıp kalanı ekliyoruz. Hemen 6 kere 4 24, 24'te 2 ekliyoruz. 26. Başlangıçta 26 elma varmış. Manava gelen 93 muzun 8 tanesi çürük olduğu için ayrıldı. Kalan muzlar her bir pakette 5 muz olacak şekilde paketlendi. 93 muzumuz var. 8 tanesi çürük ve diğer pakette 5 muz olacak şekilde paketlendi. Buna göre kaç paket yapılmıştır? Şimdi hemen 93 muzumuz var. 8'i çürüdü. Çıkartıyoruz.
13'ten 8 çıktı 5, 85 muzumuz kaldı. 85 muzu 5'erli paket yapıyoruz. Bir kere var, bir kere 5, 5, 3, 35'te 7 kere var, 7 kere 5, 35. Yani 17 paket. Evet. Beşeri yaptığı için ne yaptık? Bölme işlemi yaptık. Yani bu da A şıkkı. Bir usta her sırada 8 tuğla olacak şekilde 7 sıra tuğla diziyor. 5 tuğla arttığına göre ustanın 8 sıra tuğla dizmesi için kaç tuğlaya ihtiyacı var? Şimdi neymiş? Burada kalanımız göstereyim. Her sıraya 8, 7 tane diziyor. Ondan sonra 5 tuğlamız artıyor. Yani 7 kere 8 56, 56'ya 5 ekliyoruz. 61. Kaç sıra? Yani demek ki 60, demek ki 65, 61 tane tuğlamız var. Kaç sıra? 7. 5 arttığına göre bu 8 olması için ne olması lazım? Bu kalanın da 8 olması gerekir ki bir sırada tuğla yaparım. O zaman 5'e eğer 8'den 5'i çıkarttığımız zaman 3 kalıyor. Yani 3 tuğla daha olursa 64 tuğlamız olur. O zaman ne olur? 8 sıra olur. Çünkü kalan bölenle kalan eşit olursa bir sıra daha dizebiliriz. Yani burada bölen 8, kalanımız da 8 olduğu zaman, onlar eşit olduğu zaman bu defa 8 kere olacak. 8 kere 8 64 yapacak. Yani o zaman 8 sıra tuğla dizebiliriz. Aykut'un yaşı Esra'nın yaşının 2 katıdır. İkisinin yaşları toplamı 24 olduğuna göre Esra kaç yaşındadır? Şimdi bir Esra'mız var.
Bir de Aykut var. Aykut iki katı olduğu için yani iki tane Esra. Esra bir Esra daha. Burada Aykut Esra'nın iki katı, yani iki tane Esra'da. Kaç tane Esra oldu? 3 tane Esra oldu. Yani 3 tane Esra kaç yapıyormuş? 24 yapıyormuş. O zaman 24'ü 3'e bölersek Esra'nın yaşını buluruz. Kaç kere var? 8 kere var. 8 kere 3 24. 4'ten 4 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Yani Esra kaç yaşındaymış? 8 yaşındaymış.